Herkese merhaba, nasılsınız? Uzak Şehir dizisinin gelecek bölümlerinde Cihan tek aşkının Meryem olduğunu itiraf ettikten sonra Alya'yı kalbi kırık bir şekilde bırakacak. Alya kendisini bunca zaman kandıran Cihan'dan bunu hiç beklemediğini söyleyecek. Ondan kendisini affetmesini isteyecek ama geçmişi değiştiremeyeceğini itiraf edecektir. Cihan da Alya'nın sırrını öğrenmesinden sonra kafasının karıştığını ve artık birlikte olamayacaklarını söyleyerek onunla ilişkilerini sonsuza dek bitirmeye karar verir. Cihan'ın hiç tahmin etmediği şey ise birkaç gün sonra Alya'nın Cihan'dan beklenmedik bir şekilde intikam alacağıdır. Çünkü herkesin karşısına çıkıp nişanlısını açıklayacak, Cihan da dahil herkesi şaşırtacak, paniğe kapılıp tabancasını doğrultacak ve korkutucu bir hamle yapacaktır. Alya ve Cihan'ın mutlu sonla bitmesini istiyorsanız beğeni bırakın. Alya, Cihan'ın kalbinde başka bir kadına asla yer olmadığını keşfettikten sonra her şey çok geçmeden olacaktır. Cihan'ın gizli ofisini karıştıran genç kadın, delikanlının düğünü sırasında yaşanan trajediye dair ipuçları bulacaktır. Cihan, Alya'nın ne yaptığını öğrendiğinde derinden yaralanacaktır. Ona acı ve hayal kırıklığı dolu bir bakışla bakacaktır. "Bunu neden yaptın Alya?" diye soracak, sesi alçak ama duygu dolu. "Geçmişimi tekrar yaşamak istemedim. Olan onca şeyden sonra olmaz." Alya yaklaşmaya çalışacak, ona dokunmak için uzanacak ama Cihan kaçacak, ondan uzaklaşacak. Cihan, Ben sadece seni anlamak istedim. Bu kadar acı verici olduğunu fark etmemiştim" der. Sesi titreyerek. Cihan kendini kontrol etmeye çalışır gibi bir an gözlerini kapatacak ama tekrar açtığında bakışları acı dolu olacak. "Haklısın Alya. Birini sevmek benim için çok zor. Artık kimseyi böyle acımasız bir şekilde kaybetmek istemiyorum. Bu yüzden seni hiç gerçekten sevmedim. Ve ben de hiç kimseyi gerçekten sevmedim. Kendimi bile." Alya bu açıklama karşısında şok olacak. Bacakları güçsüzleşecek ve ne diyeceğini bilemeyecek. Doğru kelimeleri bulamayınca acı ve suçluluk duygusuyla Cihan'ın gizli odasını terk eder. Bir daha dönmemek üzere ayrılmadan önce Alya Cihan'a döner. Gözleri yaşlarla parlamaktadır. "Madem beni hiç sevmedin, neden boşanmadın?" diye sorar. Sesi duygu yüklüdür. Cihan tereddüt eder, gözleri onun bakışlarından kaçar. Nasıl cevap vereceğini bilemeyecek ve bir kez daha yalana başvuracaktır. "Hakime söylediğim her şey yalandı" diyecek, sesi soğuk ve mesafeli. "Sadece süreçle uğraşmak istemedim. Hepsi bu."
Alya kalbinin sıkıştığını hissedecek, neye inanacağını bilemeyecek ama bir şey netleşecek. Cihan'ın da en az onun kadar kafası karışık. Kendi duygularını kendine bile itiraf edemiyor. Dakikalar sonra Alya odasında bir ileri bir geri volta atıyor, olan biten her şeyi sindirmeye çalışıyor olacak. Zihni bir duygu kasırgası içindedir ve ne yapacağını bilemez. Tam bu sırada Cihan odaya girer, yüzünde dizginlenmiş bir öfke maskesi vardır. "Bir daha ofisime girmemeni talep ediyorum," der, sesi sert ve keskindir. Alya ona bakacak, gözleri hüzün ama aynı zamanda kararlılıkla dolu. "Anlıyorum Cihan, bunu bir daha yapmayacağım. Ama," duraklar, onun gözlerinin içine bakar. "Mutlu olmak istiyorum. Bu dünyaya sahte bir evlilik yaşamak için gelmedim." Cihan hareketsiz kalır, gözleri şaşkınlıktan faltaşı gibi açılmıştır. Alya devam edecek, sesi yumuşak ama kararlı. "Eğer beni sevemiyorsan, belki de ikimiz de kendi yollarımıza gitmeliyiz. Sen istediğin kadınla tanışabilirsin. Tıpkı benim istediğim adamla tanışabileceğim gibi." Alya'nın sözleri Cihan'ı bıçak gibi kesecektir. Daha da açık ve mesafeli bir evlilik teklifi karşısında o kadar sarsılacaktır ki kontrolünü kaybedecektir. "Nasıl istersen öyle yap," diye bağıracak, sesi odada yankılanacak. "Artık umurumda değil." Ve cevap beklemeden aklını tamamen yitirmiş bir halde odadan çıkar. Alya şaşkın bir şekilde yatağa oturur. Hızla çarpan kalbini sakinleştirmek için derin bir nefes alır ama gözyaşları yüzünden aşağı sessizce akmaya başlar. Gözlerini kapatır. Kendini kaybolmuş ve kafası karışmış hisseder. "Ne yapıyorum ben?" diye fısıldar kendi kendine, kendi duygularını anlamaya çalışarak. Alya Cihan'a olan aşkını saklamaya çalıştığını biliyor ama artık gerçeği inkar edemiyor. Cihan onu sevmese de seviyor. Ve şimdi tüm bu olanlardan sonra ne yapacağını bilememektedir. Bu sırada Cihan evin başka bir köşesinde kendi öfkesini ve kafa karışıklığını sindirmeye çalışmaktadır. Alya'ya yalan söylediğini biliyor ama gerçeği kendine bile itiraf edemiyor. Birini tekrar kaybetme korkusu onu felç eder ve bunun üstesinden nasıl geleceğini bilemez. Ertesi gün Alya hastaneye gider, yüzü yorgun ve endişe doludur. Mine onun içeri girdiğini görünce kaşlarını kaldırır, rakibinin bitkin görünüşüne şaşırdığı bellidir. "Neyin var senin Alya?" Mine alaycı bir ses tonuyla soruyor. "Bütün gece uyumamış gibi görünüyorsun. Meryem'le ilgili tüm gerçeği öğrendin mi?" Alya Mine'ye bakar, gözlerinde hüzün ve boyun eğmişlik karışımı bir ifade vardır. "Evet Mine, öğrendim."
Ve şimdi Cihan'ın neden kimseyi sevemeyeceğini anlıyorum. O geçmişe takılıp kalmış ve kalbinde başka kimseye yer yok. Mine kollarını kavuşturuyor, dudaklarında alaycı bir gülümseme beliriyor. Ondan boşanacak mısın diye sordu, açıkça alay ederek. Alya oyunlardan ve sataşmalardan bıkmış bir halde iç çekti. Seninle konuşacak vaktim yok Mine. Ofisime gitmem gerekiyor. Alya cevap beklemeden arkasını dönüp gitti ve Mine'yi hastane koridorunda yalnız bıraktı. Olayı uzaktan izleyen Uğur, yüzünde merak ve endişe karışımı bir ifadeyle Mine'ye yaklaştı. Alya'ya ne yaptın? Diye sorar, sesi kuşkuyla karışıktır. Mine Uğur'a bakar, gözleri Uğur'un çözemeyeceği bir yoğunlukla parlamaktadır. Gerçekten hiç ayrılmayacaklarını mı sandın? Diyecek soğuk bir gülümsemeyle. Ama şimdi durum pamuk ipliğine bağlı. Cihan'dan o güzel yüzüne yaptıklarının intikamını almak istiyorsan hemen benimle gelsen iyi olur. Uğur, Mine'nin sözlerini merak edecek ama bir yandan da içini bir kuşku kaplayacaktır. Ona güvenmiyordu ama Cihan'dan intikam alma fikri de cazip geliyordu. Ne planlıyorsun Mine? Diye soracaktı, temkinli bir şekilde. Mine gülümsedi, gözlerine ulaşmayan bir gülümseme. Ama bana güvenmek zorundasın. Ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun? Benimle gelecek misin yoksa orada öylece durup Cihan'ın hayatını bir kez daha mahvetmesini bekleyeceksin? Uğur bir an tereddüt etti ama sonra kararlı bir şekilde başını salladı. Seninle geleceğim. Seninle geleceğim. Ama bu bir tuzaksa. Mine sözünü kesti, bakışları ciddiydi. Bu bir tuzak değil Uğur. Bu bir fırsat, ikimiz için de. Mine ile yalnız kalan Uğur, merak ve şüphe karışımı bir duyguyla sordu. Sen neden bahsediyorsun Mine? Tam olarak ne planlıyorsun? Mine anlatırken soğuk, hesapçı bir gülümseme takınır. Nifak tohumu bir kez daha ekildi bile. Şimdi tek ihtiyacımız olan küçük bir itme. Cihan, ofisine girdiği için Alya'ya artık güvenmiyor ve ben ikisini ayırmanın kesin bir yolunu biliyorum. Hem Cihan'dan intikamını alacaksın, hem de Alya'yı elinde tutacaksın. Geçmişte Cihan'dan dayak yediği için ondan nefret eden Uğur bir an tereddüt eder ama sonra gözleri kararlılıkla parlayarak başını sallar. Ben varım, ben de varım. Ama bu işe yaramalı Mine. Mine gülümseyecek, memnun. Güven bana Uğur. Ben her zaman istediğimi alırım. Daha sonra Uğur, Alya'yı kahve içmeye davet edecektir. Alya'nın moralinin bozuk olduğunu fark eder ve konuşmayı teklif eder. Alya seçeneği kalmadığı ve stres atmak istediği için daveti kabul eder. İkisi hastaneye yakın bir kafede oturur ve Uğur dikkatlice sohbete başlar. Alya, çok yorgun görünüyorsun. Neler oluyor diye sorar, endişeli görünmeye çalışarak.
Alya elindeki kahveye bakarak iç geçirir. Karışık bir durum Uğur. Cihan ve ben zor bir dönemden geçiyoruz. Uğur başını eğiyor, sanki gerçekten ilgileniyormuş gibi. Benimle konuşabilirsin Alya. Ben senin arkadaşınım. Unuttun mu? Alya tereddüt ediyor ama sonunda acısının bir kısmını paylaşıyor. Cihan'ın ofisine girdim ve bilmemi hiç istemediği şeyleri öğrendim. Şimdi bana kırgın ve ne yapacağımı bilmiyorum. Uğur elini onun elinin üzerine koyuyor, onu rahatlatmaya çalışıyor. Alya, sana değer veren birini hak ediyorsun. Seni bu şekilde incitmeyecek birini. Alya ona baktı, sözlerinin yoğunluğu karşısında şaşırmıştı. Uğur, ben. Alya cümlesini tamamlayamadan Uğur öne doğru eğildi ve onu bir öpücüğün içine çekti. Şok olan Alya geri çekilmeye çalıştı ama Uğur onun direncini görmezden gelerek ona sıkıca sarıldı. Senin için Cihan'dan çok daha iyi olabilirim, diyecekti duygu dolu sesiyle. Senden hoşlanıyorum Alya. Gerçekten seviyorum. Bu sırada Mine kafenin bir köşesine saklanmış, Uğur ve Alya'nın arasında geçen anın fotoğraflarını çekiyor olacak. İstediği görüntüleri yakalar yakalamaz, kışkırtıcı bir mesajla birlikte hemen Cihan'a gönderecek. Anlaşılan karın teselliyi başka bir erkeğin kollarında bulmuş. Hala seni sevdiğini düşünüyor musun? Alya'yı almak için hastaneye gitmekte olan Cihan fotoğrafları alır ve çok öfkelenir. Kalbi hızla çarpmaya başlar ve Uğur ile Alya'yı yüzleştirmeye kararlı bir şekilde kafeye doğru koşmaya başlar. Cihan kafeye vardığında Uğur ve Alya'nın hala birlikte oturduğunu görür. Öfke onu ele geçirir ve yüzü bir öfke maskesiyle hızla yaklaşır. "Ne oluyor lan burada?" diye bağırır ve odadaki herkesin dikkatini çeker. Alya hızla ayağa kalkar, açıklamaya çalışır. Cihan, düşündüğün gibi değil, ben sadece... Ama Uğur karşısında durmuş, kışkırtıcı bir gülümsemeyle Cihan'a bakmaktadır. Alya gerçek bir erkek tarafından değer görmenin nasıl bir şey olduğunu yeni keşfediyordu. Senin onun için hiç yapmadığın bir şeyi. Cihan kendini tamamen kaybetmiş bir halde Uğur'a doğru ilerliyor, ona saldırmaya hazırlanıyor. Onunla böyle konuşmaya hakkın yok diye bağırarak Uğur'un yakasına yapışır. Alya umutsuzca ikisini ayırmaya çalışır. Cihan dur, bu hiçbir şeyi çözmeyecek. Ama Cihan onu dinlemez. Öfke ve kıskançlık gözünü kör etmiştir. Sen zaten Uğur'da gözün olduğu için başka kadınlarla kalmamı önerdin, değil mi? Diye suçlayacak, öfkeli bakışlarını Alya'ya çevirecektir. Alya bu suçlama karşısında şok olur. Hayır Cihan, ben asla böyle bir şey yapmam. Uğur beni zorla öptü, ben istemedim. Uğur yine de sataşmaya devam edecektir. Ben Alya'ya senden çok daha iyi koca olurum Cihan. Bunu sen de biliyorsun.
Cihan tamamen aklını kaçırmış bir halde üzerinde taşıdığı silahı çıkarır ve elleri öfkeden titreyen Uğur'a doğrultur. "Senin işini hemen şimdi bitirmeliyim," diye bağırır, cinnet geçirmek üzeredir. Alya çaresiz, ikisinin arasına girmiş, gözlerinden yaşlar akıyor. "Cihan lütfen, bu sen değilsin. Yapma bunu." Cihan ona bakacak, gözleri acı ve şaşkınlıkla dolu. Duygusal bir çöküşün eşiğinde olacak ama silahı yavaşça indirecek. Ben başka ne yapacağımı bilmiyorum Alya der sesi kırılarak. Uğur dikkatinin dağılmasını fırsat bilerek hızla uzaklaşır ve ikisini yalnız bırakır. Alya Cihan'a yaklaşır, onu teselli etmeye çalışır. Cihan ona bakıyor, gözleri yaşlarla dolu. "Artık neye inanacağımı bilmiyorum Alya. Tek bildiğim seni kaybetmek istemediğim." Bu sırada Mine dudaklarında soğuk bir gülümsemeyle olanları uzaktan izleyecektir. Ertesi gün hastanede işine konsantre olmaya çalışan Alya, Uğur ve Mine'yi bir köşede sessizce konuşurken görür. Gizlice ona yaklaşır ve her şeyin bir tuzak olduğunu anlayacak kadar duyar. Mine usulca gülerek Uğur'a şöyle der: "Mükemmel çalıştı. Cihan mahvoldu ve Alya'nın kafası tamamen karıştı. Şimdi sadece temelli ayrılmalarını beklemek zorundayız." Alya şok ve öfke dolu bakışlarıyla ikisinin yanına yaklaşacak. "Yani hepsi bir saçmalık mıydı?" diye sorar. Sesi öfkeyle titrer. "Bütün bunları bizi ayırmak için mi planladın?" Mine, fark edilmenin şaşkınlığıyla kendini savunmaya çalışacak. "Alya, anlamıyorsun." Mine söze başlar ama Alya onun sözünü keser. "Çok iyi anlıyorum. Tahmin ettiğimden de kötüymüşsün." Alya cevap beklemeden arkasını döner ve tamamen sarsılmış bir halde hastaneden ayrılır. Alya eve döndüğünde baldızının garip davranışlarından endişelenen Nare ile karşılaşır. Duygularına hakim olamayan Alya, Nare'ye her şeyi anlatır. Mine ve Uğur'un planını, öpüşme saçmalığını, kendisini nasıl ihanete uğramış ve manipüle edilmiş hissettiğini. Nare bu ifşaat karşısında şok olacak ancak sonunda neler olup bittiğini anladığı için de bir rahatlama hissedecektir. Daha sonra Nare, Cihan'ı ofisinde düşüncelerine dalmış bir halde bulacaktır. Onun karşısına oturur ve doğrudan ona bakar. "Cihan, konuşmamız gerek" der, sesi serttir. Cihan kafası karışmış bir şekilde ona bakar. "Ne hakkında?" "Alya hakkında. O senin düşündüğün gibi biri değil. Mine ve Uğur sizi ayırmak için her şeyi ayarladılar." Cihan inanamayarak kaşlarını çatar. Nare, Mine'nin planından zorla öpüşmeye kadar Alya'nın ona anlattığı her şeyi açıklar.
Cihan şok olur ama omuzlarından bir yük kalktığında hisseder. Cihan bir süre sessiz kalacak, Nare'nin sözlerini sindirmeye çalışacaktır. Evet arkadaşlar, Uzak Şehir dizisinin bu sahneleri hakkında ne düşündünüz? Alya ve Cihan'ın birlikte olması hoşunuza gitti mi? Mine nasıl bir cezayı hak ediyor? Yorumlarda bana bildirin. Arkadaşlar, video henüz bitmedi ve bendenizle ilgili daha çok şey var. Sadece ekranınızdaki videoya tıklayın. Bekliyor olacağım.